Merhabalar, bugün e, bu tospiğimizi yapacağız. Bunun için bize açık yeşil, koyu yeşil ip, iki numara tığ, sekiz ya da on milimlik göz lazım. E, ben açık yeşili Lanoso Alara, bir de evde şöyle bir ip vardı. Bunun markası da şuymuş. Neymiş? Hawaii Natural Pamuk diye. Yalnız bunu yapması çok zor. Katlı olduğu için şunu örmesi çok daha kolay. Onun dışında her birini hem anlatacağım hem de şu şekilde yazılı olarak e, her yapılışının üst alt işte ayaklar falan tek tek bunları da sizlere paylaşacağım videonun içinde. Umarım beğenirsiniz, abone olursunuz, yorumlarınızı da yazarsınız. Teşekkür ediyorum. Ve tospiğimizin kabuğunu yapmaya başlıyoruz. Bunun için e, sihirli halkamızı yapıyoruz. altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi sık iğnemizi yaptıktan sonra ipimizi iyice çekiyoruz. Sıkıştırıyoruz. Bir sonraki sık iğnemizin içine batıyoruz. altı sık iğnemizi ilk sırasını tamamladık. İkinci sıra için her bir sık iğneye iki tane batıp on iki tane sık iğne yapıyoruz. Sıramızın başına geldik. Şimdi bir sonraki sıramızda bir sık iğne örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir sık iğne örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Yine sıra sonuna kadar örüyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde on sekiz oluyor. Sıra sonuna geldik. on sekiz ilmeğimiz oldu. Şimdi yeni sıramızda iki tane örüp bir, iki, iki öreceğiz. Bir sonrasında çift batacağız. bir, iki, Şimdi çift batacağım. Yine sıramın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonuna geldiğimde yirmi dört ilmeğim olacak. Evet, yirmi dört sık iğnemiz oldu. Şimdi üç tek yapıp bir çift, yani üç ör bir arttır yapacağız. iki, üç, bunu da arttıracağız. bir, iki, üç ör arttır. Toplam otuz sık iğ-, sık iğneye ulaşacağız. Evet, sıranın başına geldik. otuz sıramız oldu. Şimdi dört ör bir arttır yapacağız. bir, iki, üç, dört ve arttıracağız. bir, iki, üç, dört ve sıranın başına kadar geleceğiz. Evet, sıranın başına geldik. otuz altı tane sık iğnemiz var şu anda. Şimdi hiç arttırma ya da eksiltme yapmadan otuz altı sık iğnemizi bir sıra daha örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Sıranın başına kadar geliyoruz. Evet, sıramızın başına geldik. Şu anda otuz altı tane sık iğnemiz var. Şimdi beş tane örüp bir tane arttıracağız. bir, iki, üç, dört, beş ve arttırıyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıranın sonuna geldik. Şu anda kırk iki sık iğnemiz var. Şimdi altı tane örüp bir tane arttıracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve arttırıyorum. Bunu sıranın sonuna kadar tekrarlıyorum.
Evet, sıranın başına geldik. Şu anda kırk sekiz tane sık iğnemiz var. Ee, bu kırk sekiz sırayı hiç arttırma, eksiltme, eksiltme yapmadan bir sıra daha örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ee, kırk sekiz tane hiç arttırma eksiltme yapmadan sıramızın sonuna geldik. Şimdi yedi tane örüp bir tane arttıracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arttırıyoruz. Bunu sıranın başına kadar yedi ör bir arttır şeklinde devam ediyoruz. Sonuna geldik. Şu anda elli dört tane sık iğnemiz var. Şimdi sekiz tane örüp bir tane arttıracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi arttırmamı yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde sekiz ör bir arttır şeklinde devam edeceğiz. Evet, sıramızın sonuna geldik. altmış sık iğnemiz var şu anda. Hiç arttırma ve eksiltme yapmadan bir sıra daha örüyoruz. Evet, arttırma eksiltme yapmadan altmış tane sık iğnemizi ördük. Ee, benim ip, ipim az kaldığı için burada bu şekilde bıraktım. İpiniz çoksa, e, ikisini birleştirecek kadar bir yarım metrelik bir ipi kesmeniz yeterli.